Hoş geldiniz arkadaşlar. Sıradaki konumuz kısa, hızlı ve kolay bir konu. İki düzlemin birbirine göre durumlarına bakacağız. Doğrunun birbirlerine göre durumlarını incelemiştik. Düzlemde bakalım neler oluyor. Çok bir farklılık yok. İlk olarak paralel olmasından başlayalım. Şimdi ben bu şekilleri güzel çizemeyeceğimi bildiğim için önceden buraya yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar normal dediğimiz şey neydi? Düzleme dik olan vektör. Omega bir düzlemine dik olan vektör N bir. A bir, B bir, C bir koordinatları. Bu benim normalim. Omega ikininki de N iki. Mantıken düzlemler birbirine paralel ise normaller de birbirine paralel olmak zorunda değil mi? Evet ki zaten şekil üzerinde de öyle gözüküyor. Peki paralel iki vektörün ben indislerini oranladığımda sabit bir orantı buluyor muydum? Buluyordum. Yani bu şu demek. İki düzlem birbirine paralel ise normallerinin oranı birbirine eşittir. Eğer not almak istiyorsanız alın. İki düzlem birbirine paralel ise normallerinin oranı birbirine eşittir. Çünkü normalleri de paraleldir. O halde şu yani A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B iki eşittir C bir bölü C iki K orantı sabitine. Soru üzerine görelim, pekişsin. X eksi üç y artı iki z eşittir beş düzlemine paralel olan ve P bir, iki, üç noktasından geçen düzlemin denklemini yazınız. Şimdi düzlemin şunu vermiş değil mi bana? Benim elimdeki buysa bunun normali nedir? Katsayılar bir, eksi üç, iki. Şimdi bu düzlem, bu düzleme paralel değil mi? O halde paralel ise birbirlerine oranladığımda bir K gibi orantı sabiti bulacağım. Bu şu demek, bunun yerine bunu kullanabilirim. Yani ikinci düzlem içinde şu normali kullanabilirim demek. Paralellik bana bunu garanti eder. O halde bundan sonra düzlemi yazmak çok kolaydı. Ne yapıyordum? Q, X, Y, Z noktası belirliyorum. Q, X, Y, Z noktası belirliyorum. Sonra P Q vektörünü buluyorum. X eksi bir, Y eksi iki, Z eksi üç. Sonra getiriyorum. Bu ikisini iç çarpıyorum. Yani normal ile P Q vektörünü iç çarpıyorum. Neden? Çünkü normal düzleme diktir. E, dolayısıyla iç çarpımları sıfırdır. Normalim x eksi bir çarpı bir yani x eksi bir. Eksi üç çarpı y eksi iki.
artı iki çarpı z eksi üç. Bu da eşittir sıfır. Düzenleyelim. X eksi bir eksi üç y artı altı artı iki z eksi altı. sıfır ise şöyle gitti. X eksi üç y artı iki z eşittir bir düzlemi bulunur. Düzlemin denklemi buymuş. O halde size bir uygulama vermek istiyorum izninizle. Soru yine aynı soru. Fakat şöyle, bu kez diyorum ki iki x eksi üç y artı dört z eşittir üç düzlemine paralel. Nereden geçsin? Yine P bir, iki, üçten geçen. Düzlemin denklemi. Burayı da size uygulama olarak bırakıyorum. Haydi o zaman bir de dikliğe bakalım. Diklikte neler olacak? Şimdi arkadaşlar şekilde gördüğünüz üzere iki düzlem birbirine dik ise bunların neleri de birbirine diktir? Normalleri de bakın şekil burada var. Tekrardan şekli gösterelim. Şimdi şu ne? N bir, omega bir düzlemi. Omega birin normali şu. Değil mi? Böyle gelecek. Bu da omega iki düzlemi. Onun da normali ona dik olacak. Böyle gelecek. E, o zaman omega bir ile omega ikinin normalleri de dik olacak. E, normalleri dik ise ne olacak? İç çarpımları sıfır olacak. Yani dik kesişen düzlemin normalleri de dik kesişir. Not olarak alın. Dik kesişen düzlemlerin normalleri de dik kesişir. Normaller N bir, N iki olmak üzere normallerin iç çarpımı nedir? Sıfırdır. Gelin şu soruda görelim. X eksi K Y artı Z eşittir üç. K X artı iki Y artı üç Z eşittir dört düzlemlerinin dik kesişmesi için K kaç olmalıdır? Dik kesişmesi için. Diklikte varsa ben bir normale gidiyorum. Zaten arkadaşlar analitik geometride bu kısımda doğrudaysam doğrultmam vektörü, düzlemdeysem normale mutlaka gitmem lazım. Normal düzlemde neydi? Buranın katsayılarıydı. bir, eksi K, bir. Şu normal bir olsun. Diğeri de normal iki olsun. Yeri gelmişken hatırlatayım. Doğrunun normali neydi? Paydadaki kısımda değil mi? Ama yukarıya dikkat etmemiz gerekiyordu. X'in, Y'nin, Z'nin katsayısı beş, üç, sekiz falan farklı bir sayı veya negatif olamazdı. Eğer öyle olursa denklemi sadeleştirmemiz gerekiyordu. Burayı da yeri gelmişken hatırlatalım. Duymak iyidir.
K iki, üç. Şimdi bu ikisi düzlem olarak dik kesişirse şekilde gördüğümüz gibi normallere de dik kesişir. Dik kesişiyorsa bu normaller iç çarpımları sıfırdır. O halde getiriyorum. İkisini iç çarpıyorum. İç çarpım neydi? Skaler çarpım da denir. Adı üstünde skaler, yani sonucunu bir vektör değil bir sayı verecek. Her bir indisi kendisiyle çarpıp topluyorum. bir çarpı k, k. Eksi k çarpı iki, eksi iki k. bir çarpı üç, üç. Burasının sıfır olması lazım. Şurasına eksi k artı üç eşit sıfır. Buradan k'yı ne bulurum? üç bulurum. K ne olmalı? üç olmalı. Peki çok çok kolay ve basit konular arkadaşlar bunlar. Ve çıkmışlardan da çözeceğiz. Göreceksiniz yani çok zor sormamışlar. Ben size bir örnek vermek istiyorum. Aynı sorunun kalıbı aynı. Şöyle diyecek bu kez. iki x eksi üç y artı z eşittir üç. X artı ky artı iki z eşittir dört. Yine düzlemlerin dik kesişmesi için k kaç olmalı? Durdur beni. Hiç yani videonun sonuna bırakma. Durdur beni ve çöz bu soruyu. Ben zaten ödev olarak videoların sonunda her zaman soru bırakmaya çalışıyorum. Bu şu an direkt uygulama soru. Durdur beni, çöz soruyu. Yani beni durdurduğun ve soruyu da çözdüğünü varsayıyorum. Ne oluyormuş? Paralellikte oranlıyorum. Paralellik her zaman lineerliktir. Lineerlerde ne olur? Hep ilk katsayıları oranlarız. Buradan gelsin. Diklikte ise iç çarpımı sıfıra eşit diyorum. Peki eğik olması durumunda ne yaparım? Eğik olması durumunda arkadaşlar e, ya bu videoda ya da bir sonraki videoda da olabilir. Bunu göstereceğim. E, ara kesit doğrusu bizim için çok önemli olan bir şeydir. Ö S Y M sormaya bayılır. Şu doğru. Bu doğrunun denklemini bizden isteyebilir. Fakat şu an ne yapacağız? İlk olarak aradaki açıyı yapacağız. Çünkü aradaki açıyı da soruyor. Şimdi tamam bunlar kesişti ama yani dik kesişmek zorunda değiller. Eğik bir şekilde kesiştiler. Aradaki açıyı bize ne verir? Formülü tahmin ettiğiniz bir formül. Kosinüs teta. İç çarpıyorum normallere. Sonra normallerin boyuna bölüyorum. Yani şöyle.
Hı. Hemen bakalım. Düzlemler arasındaki açıyı bulunuz. İlk önce normalleri belirlemem lazım. Normal bir vektörü. iki, eksi bir, iki. Normal iki vektörü. bir, eksi iki, iki. Tamamdır. Bundan sonrasında ne yapacağım? Formülümü unutmayacağım. Yani bu derste evet bazen formülleri bilmemiz gerekiyor. Bütün videolar boyunca elimden geldiğince formüllere girmemeye çalıştım ama bazıları zorunludur arkadaşlar. Bilinmesi gerekir. Aklınıza kalmıyorsa mutlaka not olarak bir yere alın ve sürekli görün. Kosinüs teta. Bakıyorum. Direkt hızlıca çarpmak istiyorum. Artık çünkü ezberledim. Kaçıncı videodayım? Artık bazı şeyleri hızlıca yapabilirim. iki çarpı bir iki. Eksi bir çarpı eksi iki iki. iki çarpı iki dört. Sonra buranın boyuna bakıyorum. dört, dört daha sekiz, bir de dokuz. Yine burası da aynı şekilde dokuz. Devam edelim. dört, dört daha sekiz. sekiz bölü burası üç olacak. Burası da üç olacak. sekiz bölü dokuzdur. Peki o halde şimdi kosinüs teta sekiz bölü dokuzmuş. Düzlemler arasındaki açıyı bulun. Yani bize teta'yı bırakmamızı istiyor. Yani arkını falan alırız. Ben burayı böyle bırakırım büyük ihtimal. Uğraşmam. Hani bir işlem hatası falan yaptım mı diye düşünüyorum. Düzgün bir şey çıkıyor mu? Bakayım. Yok. iki, iki, dört. Böyle çıkıyor kosinüs teta. Burada bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim birkaç tane daha soru çözelim. Son derece sorumluluk sahibi bir öğretmen olmamdan kaynaklı soru hazırlamamışım arkadaşlar. Zaten konularımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Toplu bir soru çözüm videosu mutlaka ki olacak. Artık oraya <laughs> kalsın. Yeni konumuz iki düzlemin ara kesit doğrusunun denkleminin bulunması. Son derece önemli bir konudur arkadaşlar. Şöyle bir geriye yaslanın, bir beni dinleyin. Ee, sonra soru çözümlerine geçeriz. Zor değil. Şimdi iki düzlemin ara kesitinin bulunması demek, iki düzlemin denklemlerinin ortak çözümünün bulunması demektir. İki farklı yöntemle yaparız bunu. Bir, denklemdeki herhangi değişkene bir parametre vererek denklem çözülür. Bu parametre uygun olarak doğru denklem bulunur. İkinci bir metot olarak ise her iki düzlemi de sağlayan ortak bir nokta bulunur. Düzlemlerin normallerinin vektörel çarpımı aranan ara kesit doğrunun doğrultmanı olacağından doğrunun denklemine ulaşılabilir. Peki şimdi gelelim bunu yazılı olarak da bir görün.
Gördüğünüz üzere karşınızda tekrar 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 söylüyorum. Ya denklemdeki herhangi bir değişkene bir parametre verip buna göre denklemi çözeceğiz. Ya da iki denklemi bir şekilde ortak bir noktada birleştireceğiz ve vektörel çarpımından doğrultmanı bularak doğrunun denklemini yazacağız. Şimdi bunu böyle demek kolay. Bakalım yapmak da kolay mıymış? Bence yapmak da kolaydır arkadaşlar ya. Niye kolay olmasın? Ee, şimdi bakalım. Evet, şu soru güzel bir soru. Bu sorudan başlayalım. iki x eksi y artı iki z eşittir üç ve x eksi iki y artı iki z eşittir dört düzlemlerinin ara kesit doğrusunun denklemini bulunuz diyor. Yani aslında şunu istiyor bizden. Tekrardan ben bir o görsele gitmek istiyorum. Şu var ya arkadaşlar, işte bu birinci düzlem, diğeri diğer düzlem. Şu işte ara kesit doğrudur. Bana bunun denklemini soruyor ve bunu sorar arkadaşlar. Bunu daima sınavlarda soruyorlar. Karşınıza çıkacak bir soru tipidir. Şimdi iki yolu da ben göstermek istiyorum. Birinci yol. Birinci yol. İlk olarak bundan yapalım. Biz birinci yol için ne dedik? Denklemdeki herhangi bir değişkene bir parametre vereceğiz ve ona göre çözeceğiz. Peki hangisine vereceğiniz çok önemlidir. Katsayısı bir olana ya da eksi bir olana, e, böyle e, nasıl anlayayım size? Yani diğerleri yalnız kalınca yok edilebilecek olanı verin. Bakın dikkat edin. Şurada iki x, x var, iki z, iki z var. Ben bu denklemi taraf tarafa çıkartırsam z'ler gider. Bu yüzden ya iki x'e ya da y'ye ya da x iki y'ye birinden birine parametre vermem yeterli. Z'ye vermem doğru bir metot olmayabilir. Y'ye verelim. Y eşittir t olsun. Tamam. Peki y eşittir t ise iki x artı iki z eşittir üç artı t. X artı iki z eşittir dört artı iki t. Tamamdır. Bu iki denklemi taraf tarafa çıkarttığımda iki x'ten x çıktı x, iki z'den iki z çıktı sıfır, üçten dört çıktı, eksi bir t'den iki t çıktı eksi t. Bak, y'yi t cinsinden yazabildim. X'i t cinsinden yazabildim. Z'yi de t cinsinden yazdığım an ben o ara kesit doğrusunun parametrik denklemini bulurum. Peki o halde geliyorum x yerine şunu yazıyorum. Herhangi bir denklemde rengini değiştirmek istiyorum. Şunu da olsun, x yerine Eksi bir eksi t yazıyorum. Artı iki z eşittir dört artı iki t. iki z o halde nedir? dört, beş artı üç t. Z nedir? beş artı üç t bölü iki. Bu şu demektir arkadaşlar. Ara kesit doğrusunun yazayım denklemi. Ne denklemi ama parametrik. X eşittir eksi bir eksi t. Y eşittir t. Z eşittir beş artı üç t bölü iki. Peki ben buradan t'yi yalnız bırakırsam neyi bulurum? Kartezyen denklemini bulurum. Kartezyen denklemi. Bakalım. Kartezyen denklemi de nedir? T'yi yalnız bırakıyorum. T eşittir Ee, x artı bir bölü eksi bir. O da eşittir. Ne olacak? Y direkt y eşittir t'den. Burada da ne olacak? iki z eksi beş bölü üç değil mi? Evet. iki z eksi beş bölü üç. Bakın, buyurun. Ara kesit denklemi budur. Bu birinci yol. Bazısına bu yol kolay geliyor. Bazısına şu an gösterecek olduğum ikinci yol kolay geliyor. Hangisi size uygunsa onu yapabilirsiniz. Veya soru da bazen birinci yol bizi hızlı bir şekilde çözüme kavuşturuyor. Bazen ikinci yol bizi hızlı bir şekilde çözüme kavuşturuyor. Tamamen orada verilen denklemlerle alakalı bir durum. İkinci yolda ne olacak? Her iki düzlemi de sağlayan ortak bir nokta bulmaya çalışacağım. Bunu bulabilmem için birinden birine işte beş, üç, sıfır, bir gibi bir değer vermem lazım. Genelde de sıfır veya bir verilir. Neye vermeliyim? Bence yine y'ye vermeliyim. Neden? Çünkü taraf tarafa işlemlerde iki z'lerden kolay kurtulabiliyorum. İşte matematikte sezgi dediğimiz olay biraz budur. Diyorum ki y eşittir sıfır için. sıfır olsun. O halde iki x artı iki z eşittir üç. X artı iki z eşittir dört. Taraf tarafa çıkartıyorum. Buradan x nedir? Eksi birdir. Peki x eksi bir ise eksi bir artı iki z eşittir dörtten iki z eşittir beş. Z nedir? beş bölü iki. Yani benim bulduğum bir P noktası var. Bu nokta bu ara kesit doğrusunun üzerinde ve ne?
Eksi bir, sıfır, beş bölü iki. Güzel. Şimdi ben noktayı buldum. Bir de doğrultman bulduğum an işim rahat. Doğrultmanı nasıl buluyordum? Arkadaşlar bunu notta da dedik değil mi? Vektörel çarptığımda bunların e, doğrunun doğrultmanını bulabiliyordum. Yani vektörel çarpımdan kastım ne? U diyordum ben doğrultmana. Hemen rengimi değiştireyim. U. Şudur. N bir normali ile N iki normalinin vektörel çarpımı. I, J, K. N bir, iki, eksi bir, iki. N iki, bir, eksi iki, iki. Hemen bir sarus uyguluyorum. I, J, K. iki, eksi bir, iki. Şimdi çarpıyorum. Eksi iki i, eksi dört k, iki j, eksi k, eksi dört i, dört j. I, J, K sırasını bozmamalıyım. Eksi iki, eksi iki. Tamam. Eksi eksi artı eder. Burası ne olur? Eksi iki. Burası da eksi üç. Evet. Eksi üç. Tamam. İşte bu benim doğrultmanım. O halde noktam var. Doğrultmanım var. Denklemi yazmak çocuk oyuncağı. Diyorum ki x eksi eksi birden x artı bir bölü doğrultman iki. Y eksi sıfırdan y bölü doğrultman eksi iki. Z eksi beş bölü iki bölü doğrultman eksi üç. Ki zaten şurayı düzenlediğimde e, şu kartezyen denklemin aynısını elde ederim. Peki. Şimdi burası iyi, güzel, hoş. Konu kolay mı? Bence kolay arkadaşlar. Yani niye kolay olmasın? Ee, peki gelelim şimdi bir de buna. Düzlemlerinin arakesit doğrusunun kartezyen denklemini bulunuz. Şimdi hangi yolla ilerleyeceğimiz önemli. Bakıyorum x, y, iki x, y, bak artı eksi z birbirlerini götürebilirler. Y'ye sıfır diyeyim. Ya ben ilk olarak şimdi ikinci yolu kullanmak istedim.
Y eşittir sıfır olsun. O halde x artı z eşittir beş. iki x eksi z eşittir bir. Taraf tarafa topluyorum. üç x altıdan x eşittir iki. X iki ise z nedir? üç. O halde benim P noktam iki, sıfır, üç. Şimdi geldim doğrultman bulmaya. Bulalım. U. Ne? Normallerin vektörel çarpımı I, J, K. bir, bir, bir. iki, bir, eksi bir. I, J, K, bir, bir, bir. Şimdi bakalım. Eksi I, K, iki J. Bakıyorum. iki K, I, eksi J. I, J, K sırasını bozmamalıyım. Eksi I, eksi I, eksi iki. iki J, eksi eksi J'den burası üç. K eksi iki K eksi bir. Güzel. O halde yazalım denklemi. X eksi nokta bölü doğrultman. Y eksi sıfır yani y eksi nokta bölü doğrultman. Z eksi nokta bölü doğrultman. Cevabımız bu. Şimdi görebilmeniz adına ikinci yolu da bir bakmak istiyorum. Belki de bazınıza ikinci yol kolay gelir. Hani o belli olmaz. Daha doğrusu birinci yol. <laughs> İlk olarak bu yolu vermiştik çünkü. Bu kez ben y'ye t gibi bir parametre atamak istiyorum. Y eşittir t olsun. O halde x artı z eşittir beş eksi t. iki x eksi z eşittir bir eksi t. Taraf tarafa topladığımda z'ler gitti. üç x. Taraf tarafa topladığımda beş bir daha altı. Eksi t artı eksi t. Ne olacak? Eksi t, eksi t olur. Eksi iki t. Sakın birbirlerini götürür demeyin arkadaşlar.
Her tarafı da üçe böldüğümde x eşittir altı eksi iki t bölü üç. Şimdi geliyorum. Buradan işte x'i yerine koyacağım. Y'yi zaten biliyorum. Z'yi bulacağım. Peki bulalım. Z eşittir. Ben bu yolu şu yüzden sevmiyorum. Çünkü şurada ee, biraz uğraştırabiliyor bize. on beş eksi üç t eksi altı artı iki t bölü üç. on beşten altı çıktı dokuz. Eksi üç t artı iki t eksi t bölü üç. Burası da böyle, y de böyle. Parametrik denklem çekip neyi bulurum? Kartezyen denklem bulurum. Bulduğumda şunu unutmayın arkadaşlar, düzenlemem de gerekiyor benim. Ee, az önceki gibi de düşünün. Bakın şurada da şunla şu aynı çıktı mı? Çıkmadı. Çünkü neden? Şurayı bir düzenlememiştim. O yüzden ee, yani birbirlerinden farklı şeyler değil. Sadece e, bir bölü iki değil de iki bölü dört gibi gözüküyorlar. Ben her zaman nedense ikinci yolu daha sağlıklı buluyorum. Daha hızlı yapıyorum. Tercih sizin. Ee, bakayım. Bu dersimizin de sonuna gelelim. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle bir son bitirişimizi de yapalım artık. Bu da benim imzam oldu. Evet. Görüşmek üzere.